Merhabalar, bir önceki videomuzda sizlerle Scratch ile tanışmıştık. Şimdi ise Scratch'i bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz onu görelim. Arama motorumuza Scratch yazıyoruz. Ve ilk çıkan linke tıklıyoruz. İlk çıkan link Scratch Meet Edu'nun sayfası zaten. Açılan sayfada hikayeler, oyunlar, animasyonlar yap ve dünyadaki arkadaşlarınla paylaş diyor. Scratch'in sloganı. Arkadaşlarınızla paylaşmak için Scratch'e şuradan giriş yapabilirsiniz eğer üyeyseniz. Üye değilseniz de Scratch'e katıl diyerek üyelik gerçekleştirebilirsiniz. Hemen sayfayı birazcık inceleyelim. Scratch hakkında bilgi sahibi olmak isterseniz veya anne babalarınıza Scratch'in ne olduğunu anlatmak isteyebilirsiniz. O zaman buradaki linkleri tıklayabilirsiniz. Mesela burada Scratch ile ilgili projeleri kategorilendirmişler. Dikkat çeken projeler, dikkat çeken stüdyolar gibi farklı projeler bulunmakta. Siz de isterseniz bu projeleri inceleyebilirsiniz. Hatta bilgisayarınıza indirip bunları geliştirebilirsiniz. Peki bilgisayarımıza Scratch'i nasıl indirebiliriz? İndirmeden de kullanabilir miyiz? Evet, şöyle. Scratch'i isterseniz internete bağlı bir şekilde online olarak kullanabilirsiniz. Ya da bilgisayarınıza indirip offline olarak da kullanabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Yaratmaya başlayın ya da şuradaki oluştura tıkladığınızda sizi online olarak Scratch'in sayfasına yönlendirecek. Sadece şöyle bir fark olacak. Yani fark değil aslında ama şöyle bir durum var. Scratch 3 olarak, yani Scratch'in 3 tane sürümü var ve online olarak Scratch 3'ün sürümüyle çalışmalar yapabiliyorsunuz. Mesela burada Motion bölümü, hareketler, görünüm, ses, olaylar, kontrol bölümleri bulunmakta. 1-2 sürümünde de bu bloklar bulunmakta. Sadece tasarım olarak ve farklı kod blokları ile birazcık değişiklikler yapılmış, geliştirilmiş. Peki offline olarak nasıl kullanabiliriz? Offline olarak kullanmak için ise tekrar bir önceki sayfaya geri geliyorum. Aşağıya iniyorum. Destek bölümünde indir var. İndire tıklıyorum. İndir sayfasını tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor karşımıza. Ve burada bize işletim sistemini seçmemizi istiyor. Bilgisayarınızın işletim sistemi neyse onu seçiyorsunuz. Android veya iOS'sa. Benimkisi Windows olduğu için Windows'u seçiyorum ve devam ediyorum. Şimdi burada en yeni sürüm var. Yani sürüm 3. sürümümüz bulunmakta. Biz şu an eğitimimize 2 ile devam edeceğiz. Eski sürümler bölümüne geliyorum ve Scratch 2.0 çevrim dışı editöre tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma böyle bir sayfa geldi. Diyor ki 3 adıma ihtiyacım var diyor. İlk adım Adobe Air bölümü. Şimdi birinci adımda bizim bilgisayarımızda Scratch'in çalışması için bilgisayarımızda Adobe Air'in bulunması gerekiyor.
Eğer bilgisayarınızda Adobe Air yoksa buradan yine işletim sisteminize göre uygun olanı indiriyorsunuz. Ben de şu an olduğu için ben tekrar indirmeyeceğim ama indir dediğim zaman direkt yeni bir sayfa gelecek ve next next diyerek indirmiş olacağım. İkinci adımım ise benim Scratch'i direkt indirme bölümüm. Yine işletim sistemime uygun olarak indir diyorum. Ve üçüncü adımda da şöyle bir durum var. Destekleyici materyaller bölümü. Ben tabii daha önce indirmiştim. Sadece kurulumunu yapmamıştım sizlerle beraber yapmak için. Hemen indirilenler bölümüne Scratch 461 diye geliyor. Aç diyorum. Üzerine iki kere tıklayıp. O sırada ben destekleyici materyaller bölümünü anlatayım sizlere. Destekleyici materyaller bölümünü indirseniz de olur, indirmeseniz de olur. Ne var peki burada? Burada başlangıç projeleri ve başlangıç kılavuzları yer almaktadır. İşte Scratch'e hangi kodları yazabilirsin, hangi kodlarla başlayabilirsin gibi küçük ipuçları bulunmakta. Dilerseniz bunları da indirebilirsiniz. Evet, açtığımda böyle bir uygulama geldi şimdi karşıma. Diyor ki kısa yol simgesi olarak masaüstüme eklemek ister miyim? Evet, masaüstüme eklemesini istiyorum. O yüzden buradaki tiki kaldırmıyorum. Yüklemeden sonra uygulamayı başlat. Şimdi bunu seçtiğimde şöyle olacak. Bilgisayara yüklendiği gibi Scratch'in kendi arayüzü açılacak. Ben bunu da görmek istiyorum. Eğer yükleme konumunu değiştirmek isterseniz şuradaki dosya bölümüne tıklayıp buradan değiştirebilirsiniz. Ben aynı şekilde kalmasını istiyorum ve devam et diyorum. Uygulamamda izin vermek istiyor musun? Evet, izin vermek istiyorum. Şimdi Scratch'im yüklenmeye başladı. Kısa sürede yükleniyor zaten. Evet, şu an yüklendi ve ben az önce yüklendiği gibi başlat dediğim için direkt başlamış oldu. Şöyle teşekkür ederim diyorum ve bırakıyorum. Şu an Scratch'imin arayüzü böyle ama ben bir kapatıp tekrar test etmek istiyorum. Masa üstünde var mı ve tıklayınca açılıyor mu? Evet, masa üstünde şurada. Tekrar buraya bırakayım. İki kere tıklıyorum üzerine ve şu anda Scratch'imin arayüzü açılmış oldu. Evet, Scratch'i bilgisayarımıza nasıl indireceğimizi görmüş olduk. O zaman artık Scratch'te kodlamaya başlayalım.